Önce bir, bu kırk beş günün bir öncesinin yazılması gerekiyor muhakkak iyice araştırılıp. Bir de yaşanacak olan sonrasının takip edip muhakkak kayıt altına geçirilmesi gerekiyor. Çünkü bu tarih değiştiren bir şeydi. Hasan Hoca'nın söylediği, yani iki devlet meselesinin içi doluymuş. Biz milletler açısından öyleydi. Ama her zaman bu doluluğun muhafaza edildiğini söyleyemeyiz. Zaman zaman bu zorlaş, daha zor bir duruma getirildi. Bu Ermenistan açılımı şudur budur falan filan gibi yanlış işler yapıldı.
Ee, hiç doğru.
Ee, ve e, şükür bugün oradan çok uzaktayız. Her iki ülke, Bakü ve Ankara, e, milletlerinin birbirine hissettiğini siyasete yansıtıyor. Kitaplara baktığınızda orada yazılmış olanlara da, sadece bizim ilim adamlarımızın değil, orada yazılmış olanlara baktığımızda aslında e, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin bir döneminde büyük kalp kırıklıkları olduğu görülüyor.
Tabii tabii. E, tabii canım.
Bu çok büyük yani.
Buradan birileri orada darbe yapmaya bile kalktı yani.
Yani burada kalp kırıklıkları oldu. Ee, Ermenistan meselesinde de öyle. Yani Ermenistan meselesi diyebiliriz ki kardeşimizi en çok incittiğimiz yerlerden birisi olmuş.
Futbol diplomasi
iki bin dokuz.
Tabii.
sırasında iki bin
En çok
Bu, o,
dokuzda.
incittiğim ama tamam, bunların hepsi bitti artık.
evet.
Geride kaldı ve işte e, Türkiye ile Azerbaycan hiç oraya bakmadan kardeşliğin gereğini yaptılar. Bu büyük zaferi de ben hep zaten önce onu söylüyorum. Azerbaycan'ı, kardeşlerimizi kutluyoruz. Güçlüce arkalarında durmaya, hani o kıvancı paylaşmaya devam ediyoruz. Ancak bu başta konuyu şöyle açtın ya, hata yapmama meselesi.
Hı hı.
Orada benim bir derdim var. O derdi belki paylaşırsınız, üleşirsiniz, üleşmezsiniz bilemem. Şimdi Türkiye'de bu kırk beş gün sürdü. Öyküsü kırk beş gündür. Kesin zaferdir. Ama mesela S dört yüz aylarca sürdü. Her iki olayda da ve aradaki birçok olayda da e, hata yapmama başlığı altında sürece yönelik ağır eleştiriler geldi. Bu eleştirilerin haksız kısmı üzerinde, yani haksızca yapılan eleştiriler üzerinde o gün televizyonlarda söylenenleri, köşe yazılarında yazılanları, siyasilerin, akademisyenlerin, gazetecilerin, kendimi hiç dışarıda tutmadan söylüyorum mesleğimi tabii. Ee, bunların bir hesabı kitabı yapılmayacak mı? Ben doğrusu belki de yapılmamalıdır, bilmiyorum.
Ama e, Türkiye'de böyle bir eğilim yok.
Yani yapılmayacaktır.
Yani geriye dönüp baktığımızda bunları bir dokümante edip yani yani bir de yani kaç kitap yazmamız gerekiyor ki Türkiye'de böyle bir şey için? on, yani elli filan herhalde. Sadece son dönemde bakın şu insanlar şöyle demişti, kötülemek için değil. Döküm. Çünkü mesela F otuz beşler konusunda ben bir program hatırlıyorum. Ee, uzun süre paralize oldum ekranın karşısında. Yani herhalde dedim bu zat bunları söylüyor olamaz.
Hı hı.
Yani ve bu örnekler bir, iki, üç, dört, beş, on değil. Sayısız. O halde bir tek şey yapabileceğiz. Ya bir grup insan çıkıp tarihe not bırakmak açısından S dört yüz krizi çok kritik bir meseledir. Dönüşüm meselesidir. Bu muhakkak bizden sonraki kuşakların uluslararası ilişkiler gazetecileri ve hocaları tarafından anlatılacak. Öyle değil mi hocam?
Tabii.
Ya şöyle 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 oldu, sonuçları da böyle böyle oldu diye. Şimdi bu olay döneminde tartışılır.
Çok kutupluluğa dönüşüm çok önemli sembolik olaylarından biri diye.
Tabii yani az buz bir işti. Yaşayın.
Tabii.
Ha, şimdi siz de bunu yani bütün hocalar vesaire biz anlatacağımıza göre herhalde bu dönem evvelinde yaşananlar, söylenenler de bir yani bu konu üzerinde çalışanlar da çıkıp hani sizden örnek vereyim mesela zateniniz çıkıp demişse ki şöyle şöyledir demişti diye denmesi gerekiyor. Bunlar akademik yayınlara da girmelidir. Çünkü bilelim yani. Çünkü aman dikkat demek başka bir şeydir, aman yapma başka bir şeydir. Bu cepte, bu konuyu çok uzatmayacağım ama bu beni çok yaralayan bir şey. Çünkü sosyal medyada da, yayınlarda da, periyodik yayınlarda da, televizyonlarda, radyoda her neredeyse sayfalar, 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 sayfalar boyunca gördük. Azerbaycan'ın zaferine gelince dedim ya öncesinin ve sonrasının iyi araştırılması gerekiyor. Ee, bir olay ortaya çıkıp yönetilmiş ve bir başarıya ulaşmış olabilir. Ben bu vakanın öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben ana oyuncular tarafından bunun planlandığını demeyeyim ama konuşulduğunu, yani en azından hı hı. sessiz bir kavrayış birliğinin, Türkiye-Azerbaycan için söylemiyorum, diğer ana aktörler için söylüyorum. En azından bir kavrayış, anlayış e, birliğinin bu işler başlamadan sağlandığını ben düşünüyorum. Gerisi tamamen e, Azerbaycan ordusunun ve yönetiminin başarısı. Başka hiç diyecek bir şey yok. Sonrasına gelince işte o bunun gibi birden çok oturum gerektiren bir meseledir. Çünkü İran konuşma, en başını söyleyelim. Biden'la Amerika'yı konuşmak zorundayız. Biden'la Amerika'nın bu bölgeye ilişkin bakışı ne demektir? Onu iyi anlamamız gerekiyor. Sebep ne biliyor musunuz?
Onu konuşacağız.
Açmayacağım o konuyu. Onun için söylemiyorum.
Yok ben açacağım.
Ee, <laughs> tam lütfedersiniz.
Ha, estağfurullah. Ben sen açma, ben açacağım.
Ee, çünkü Rusya, Türkiye, Azerbaycan Buradaki Batı'yı iteklemiş oldu. İteklemiş oldu. Ve burası kimi eski stratejik okumalara göre kalpgah. Burada ne olacak şimdi? Eğer Rusya Biden'ın söylediği gibi, hep yazıldığı, çizildiği gibi bundan sonraki hedefi ise burası ne olacak? Veya değil ise Çin ana hedefse, ona Biden'a bakarsanız Rusya gözüküyor. Burası yine ne olacak? Çünkü oranın da kalpgahı bu. İsrail'in oradaki varlığı ne demek? Gürcistan ne olacak? İran ne demek? İran şimdi bambaşka bir yere evrildi bu Körfez'deki meseleler yüzünden. Ama bir yandan da kuzeyden bir kaygı duymaya başladı adam. Evet. Kafkasya'nın bütünü ne olacak?